PKK'nın Kandil'deki liderlerinden ve KCK eş başkanı Cemil Bayık, Paris'te 3 PKK'lı kadının nasıl öldürüldüğünün aydınlatılamayacağını belirterek 12 Eylül öncesi ülkü ocakları nasıl MHP'nin vurucu gücüydü ise bugün Alperen Ocakları da derin devletin ve cemaatin vurucu gücüdür dedi.
Ya kardeşim öyle mantıksız olmuş ki. Alperenler bir kere çok efendi çocuklar. Bayağı terbiyeliler. Ben birçoğunu tanıyorum. Gelip görüşüyor, konuşuyoruz. Bir kere çok dindar bu çocuklar.
Evet.
Allah'tan çok korkan çocuklar. Hemen hemen tamamı namaz kılıyor. Secdede gözyaşı döken çocuklar.
Tabii.
Öyle kabadayı falan, kırıp yıkan falan onların öyle bir yönü yok. Her çıkar, her toplulukta çıkar öyle. Yani her yerde çıkar öyle bir insan. Az sayıda çıkar. Ama topluluk olarak bunlar çok efendi insanlar.
Evet.
Çok saygılı insanlar ve tasavvuf ehli insanlar. Dolayısıyla işte şunlar kullanıyor, bunlar kullanıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ne yapmışlar yani? O kadını onların vurduğunu mu söylemek istiyorlar?
Onu ima ediyor.
Canım yakalanamaz diyorlarsa tabii ki derin devlet işidir. Ama Fransız derin devleti de işin içindeyse biraz onu biraz düşünmeler lazım. Fransa Abdullah Öcalan'ın güçlenmesini istiyordu.
Evet.
Avrupa da Abdullah Öcalan'ın güçlenmesini istiyor. Tek lider olmasını istiyor. Yani orada Komünist Kürdistan devletinin tek bir diktatör olsun istiyorlar. Yani bütün dünyayı tanınan. Onun için diktatöre zarar vereceğini düşündükleri kişileri Avrupa derin devleti ortadan kaldırıyor.
Evet.
Rus derin devleti de ortadan kaldırıyor. Fransız gizli polisi, Fransız istihbaratı işin içinde. O zaman Alperenlerle bağlantı ne alaka? O hanım kızı vurdukları yerde polis mevcut. Binada mevcut. Binanın önünde mevcut. Polisin en yoğun güvenlik önlemi aldığı yer orası.
Evet.
Meşhur bir cadde orası. Ve hem Fransız gizli servisinin de Fransız polisinin de en güçlü koruma yaptığı yerlerden birisi. Kapıyı sonuna kadar açıyorlar. Herkesin gözü önünde o kızcağızın suratına kurşunu sıkıyorlar. Adam da göğsünü gere gere geliyor.
Bu tamamen Avrupa derin devletinin, Amerikan derin devletinin organize ettiği bir olay. Abdullah Öcalan'ı güçlü tutmak için yaptılar. Aynı anda, aynı günlerde Rusya'da da yine Abdullah Öcalan'ın muhalefi bir mafya babasını vurdular.
Evet.
Adam çıkarken kapıda kurşunladılar. Konu bitti. O da yine Avrupa derin devletinin çirkin marifetiydi yani. Çirkin tavrıydı. Marifet demiyorum, çirkin tavrıydı. Dolayısıyla bunlar Türkiye'ye mal etmesinler. Türkiye böyle işlerin içine girmez. Türkiye vicdanlıdır.
Evet.
Alperenler çok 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 vicdanlıdır. Merhametlidir. Bir Alperen'in eli bir kadına kalkmaz bir kere.
Tabii.
Yani biz Osmanlı ahlakından, İslam ahlakından gelen insanlarız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınları savaşta öldürmeyi men etmiştir.
Evet.
Savaşta da öldürülmez kadın. Kadın ve çocuk. Esir edersin, öldürülmez. Ya mesela düşmanını öldürüyor. Ama kadını özellikle ayırıyorlar. Kadın ve çocuğu. Yasak yani, İslam'da öyle bir şey yok. Alperenler de çok dindar çocuklar. Çok efendi çocuklar. Dolayısıyla böyle çirkin bir şey yapmazlar.
Evet.
Orada elini kolunu sallayarak o kızcağızı vuracaklar. Fransız polisi de sırıtarak seyredecek. Bu ne? Demek ki bütün polis tembihlenmiş. Oradaki bütün yapılanma ona göre ayarlanmış. Burada bu kızı vuracaklar. O kızcağızın suçu ne? Abdullah Öcalan dedi, hapiste. Hapiste olan bir insan lider olamaz dedi bu kız. Hapiste olan bir kişi lider olamaz. Hakikaten de hitabeti de güçlü bir kız. Kültürlü bir hanım. Çekti vurdular bu çocuğu. Ya savunmasız bir kadın ne büyük bir kahpelik ve kalleşliktir. Orada oturuyor kendi halinde bir insan. Sana fikirle karşılık veriyor. Fikir, başka bir şey yok yani. Fikri var. Abdullah Öcalan daha önce bunu dağda kafalamaya çalışıyor. Bu kızcağızı. Sen tanrıca da olabilirsin diyor çocuğa. Tanrıça olabilirsin. Bak onun enaniyetini okşuyor. Ama öldürülebileceğini de söylüyor.
Evet.
Bak normalde öldürülürsün diyor. Ama tanrıça da olabilirsin diyor. Ta o zamanlar öldürüleceğini ima ediyor, söylüyor. Açık açık söylüyor. Öldürülebilirsin diyor.
Ama tanrıça da olabilirsin diyor. Gözü tutmamış. Çünkü kızcağız o zaman o zaman da muhalif. O zaman da karşıt. Orada da yine muhalif yani kız. O konuda korkusu yok. Kabul etmiyor yani. O da onu öyle ikna etmeye çalışıyor. Sen tanrıça olabilirsin şunu. Onun gururunu okşamaya çalışıyor. Bak sonunda o konuşmada geçtiği gibi çocuğu vurdular. Ta o zamanlar yerini yapmıştı yani o konuşmada. Yani eğer varsa bunun bandını bana bir gönderin. Dağdaki konuşması. Kızı orada açık açık söylüyor vurulabileceğini, öldürülebileceğini. Ya kadın vurmak çok büyük bir kahpeliktir. Yani müthiş bir acımasızlık. Ya masada oturuyor kızcağız. Yani nasıl çekip vurursun ya? Bu ne demek böyle? Bir de bir kadın ya fikrini söylüyor. Diyor ki lider olamaz. E desin ya, sana ne ya? Niye çekip vuruyorsun? İşte PKK kahpeliği, derin devlet kahpeliği. İşte PKK alçak derken, kahpe ve kalleştir derken bunu demek istiyoruz. Kendi taraftarı olan, göya kendine taraftar gibi ama muhalif olan 15.000 kişiyi katletti PKK. Kürt. Kürt 15.000 kişi. Bu ne demek ya? 15.000 kişi, 15.000 tane Kürt kardeşimizi katletti PKK. O çocuk da işte o katledilen ekibin içinde. Her kafalarına uygun görmedikleri kişiyi vuruyorlar. YPG de öyle. Kafasına uygun değilse kısa bir konuşuyorlar. Önce uyarıyorlar göğe. Sonra tak çekip vuruyorlar. Mesela geçen de bir kızcağızı, hanım kızı ağaca bağlamışlar. Bak nasıl bir kahpeliktir bu ya? Kız bu ya, kız çocuğu sana ne yapacak ya? Ağaca bağlıyor, onun üstüne kurşunluyor. Bak korkaklığa bak, kahpeliğe bak ya. Alçaklığa bak. Kız çocuğu sana ne yapsın ya? Elinde de senin silah var. Çocuğu ağaca bağlayan üstüne vurdular. Orada da bıraktılar. Bunlar kız çocuğu, efendim çocuk, delikanlı kız, bunlar fark etmiyor. Önüne geleni vuruyor. Yani bir merhamet, sevgi, şefkat, Allah korkusu, Allah sevgisi bunlarda yok. Domuz sürüsü gibi bunlar. Domuz bile bunlardan üstün. Domuz çünkü yavrusunu sever, bir şeyler yapar. Bunlarda da yok. Onun için pislik, kahpe ve kalleş diyoruz. PKK.